Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hep
Bugün sizlerle birlikte ve Doruk'la birlikte Minecraft Survival çekeceğiz. Doruk selam ver.
sen de benim kanalım var.
Ha, merhabalar.
Direkt başla başla başla.
Oğlum ha oha. <clears throat>
Arkadaşlar Minecraft Survival bölüm. İnşallah ses geliyor. Zırh.
Oğlum o demirci değil ki lan.
Biliyorum ama deri zırh var. O da bir şey değil mi?
Doğru.
Aha, iki katlı ev. Bütün o evde bir boklar var. Tüh be, duman. Aha, gene iki katlı ev.
Oğlum ben orayı lootladım.
Aha. 0 artı 0 ev.
O nasıl bir ev lan?
Yatak al yatak.
Bende iki tane var.
Aha. Hiç olmayan. Ana! Bir kalpte kurtuldum. Ömer yardım et.
Niye?
Kaldım burada. At bir şey at.
Neredesin oğlum?
0 artı 0 evin yanı. Sen yakınındayım.
Benim de yapmam gereken bir görev var.
Sesime gelip.
Oğlum sesine...
Ne olur.
Neredesin lan?
Zıplıyorum, madene düştüm.
Oğlum ben demir golemi kesiyorum.
Gelmezsen gelme be. Ben kendim
Lan oğlum dur. Koordinat ver.
çıktım bile. Bak yarım saattir şuradayım ben.
Oha 5 tane düştü.
Paylaş benimle.
Ah kardeş payı. Tamam al.
En az 3 tanesi benim lan.
Ah hayır. Hayır ya Doruk geri ver.
Vurma. Ya oğlum.
Ne var?
Verecektim lan.
Hayır pardon o zaman. Al.
Demirleri bulamayız zaten bu.
Hayır demirleri alacaktım. Ver şimdi.
Eşyalarımı ver.
Attım ya zekalı.
Eksik var mı?
Ha al yatak.
Bakayım. Al işte yatağımda.
Aga hadi hayır.
Bak. Bekle.
3 tane vereceksin bana. Ben kestim. Ya Doruk.
Bak.
Ha sağ ol. Bak böyle.
Ne dedin sen?
Ah.
Bak eksik mi?
Yo yo yo, şaka şaka şaka. Kamera şakası.
Ne dedin sen bana?
Kamera şakası.
Ondan önce
Abi şaka.
burada hiçbir şey, bir tek benle varız.
Abi şaka dedim.
Ondan da önce.
3 tane demir vereceğim.
Ondan önce. Ay verdikten sonra.
Ben kestim demir golemi.
Sonra.
Eyvallah.
Onları ben koydum oraya lan.
Hayır! Ah! Lan Doruk, demirler yandı. Tezgah mı lan bu? Burada çok ağır tezgah var.
<laughs> Gülmekten öleceğim.
Öl zaten.
Mer.
Ha iyi, Allah'tan demirler yaşıyor. Lan benim savaşacak eşyam yok ki hiç. <gasps>
Yap.
Ah! Oh, son anda suya girdim. <gasps> Lan lan git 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 git.
Uy, sesim az geliyor.
Dur ben acil ekmek yapayım. Aa, benim buğdaylar yanmış. Zınk. Zınk. Zınk zınk. Şöyle azıcık daha kömür kasın.
Diyecek maden neden bu kaynak
Doruk çok büyük bir sorunumuz var. Doruk bana acil tahta takviyesi lazım.
yapamam.
Lan oğlum.
Maden yap. Hem ben köyden uzaklaş.
Hayır sakın. Doruk sakın.
Madendeyim. Madene mi?
Neyse ben madenden çıkıyorum. Oh ve sonunda dışarıdayım.
4 tane de. Ne kaç var? Ha? Ha? Ver bir soru.
Evet dinliyorum.
Kaç demirim?
Benim. 6.
9'da. Hatta 20 bekle.
21'e 6 eklesen 27.
Bir tane demir.
Hayır he. Sen beni orada ölüme terk ettin madende yardıma gel deyince. Aa!
Aga ben de madendeyim ya.
Yo, ben sana madene inmeden önce gel yardım et dedim.
Hayır madendeyim ama ben kayıtta bakarsın.
Ya benim baltam ikide bir nerelere uçuyor?
Abi inşallah madeni... Ha, gördüm.
Madende bakar. Kayıda bakarsın. Sen söylediğini.
Kaç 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 kaç.
Hop hop hop. Oyun zorluğu.
Ah ya yeter.
<laughs>
Aga her yerden iskelet çıkıyor ya.
Var ya benim bura bomboş.
Hayır ben bir de yeryüzündeyim artı olarak.
Ben deyim bura bomboş.
Hemen uyu aga. Hemen uyu.
Yamam.
Niye?
Yattım mı?
Ha iyi.
Sen yatmıyor. Benden niye? Ama.
<laughs> Ya yeter.
Yine adına niye
İskelet yanarken bile bana vuruyor.
<laughs> Gene öldü iskeletten vallahi.
Yok yok ölmedim bu sefer. Bence oyundaki en kolay yaratık. Sence ne?
Zombi. En zor yaratık.
En zor.
Velet.
Aha.
Velet var ya zombi.
Evet o olabilir.
Vardığından bile daha güçlü.
Evet.
Bir zırhı giydirdik onu ölümsüz toteme.
Ha. Kalk hadi. Oha kediden ip düşüyormuş.
Oh! Bir tane var. Siz kendiniz. Bana kömür lazım.
Sen beni satmasaydın olurdu. Koordinat ver.
Bir tane demirim var.
Koordinat ver.
Lazım. Koordinat. Eksi 1315 35 eksi 5
Eksi 1135'e. Ay bin.
1315
Ha. Ha ha.
35 540.
Normal 540 mı? Dur. 1315'e en sondaki kaç?
Ben sana yazıyorum.
Evet evet yazın. Çünkü sesin kesiliyor.
Oldu mu?
Ha?
Dur, attım. Çok güzel.
Şu anda tam altımdasın.
Kafam çok uzakta. Kazdım. Aşağı doğru kazsana.
Altında lav mı var lan?
Hiçbir şey yok. Aha, ayak sesleri, blok kırıldı. Eşya alındı.
Ya aga sağ alttan alt yazıları açmış.
Görüyorum seni.
Ah!
Yer aç.
Oh yeah.
Orayı kırma.
Oh yeah.
Almadın değil mi? Kömür at içine.
Bana da azıcık demir verecek misin?
Vereceğim. Ama usludur. Hiçbir kömürüme göz dikme, vereceğim.
Aga 7 tane vardı. Gittim 43 tane takviye koydum oğlum oraya.
İyi.
Minecraft call. F3 H.
Yemeğin var mı? Yemeğin var mı? Ne
Var var.
kadar var?
Lan ekmeğim nerede? Yokmuş. Ye.
Ben olmasam var ya.
Ölüyordum. Ama ben olmasam da tüm demirleri ısıtamayacaksın.
Gene de set çekebilirim.
Pardon.
Vallahi elimde yok var. Bir şurayı kırsan. Bura bura.
Ha! Vallahi burası Hristiyan'ı imana getirir.
Bir şey soracağım.
Hı.
Bir kız istemeyi Ömer.
Hı.
At o rahat.
Yok lan bunları kendi şeyimle yaptım. 2 tane aldım.
İnşallah olursun.
Ya ben de istiyorum.
Atacağım lan sana. Hızlı dur.
Ha tamam o zaman.
Atacağım.
Al abi.
Yoksa hepsi duman fırını,
İşine yarar belki.
maden fırını lazım bize.
Ha maden fırını. Ha ben onu nasıl yapacağımızı biliyorum ki.
Kaç tane taş?
Hı? Oğlum o kadar lazım değil ki. Hem Doruk taşımı geri ver.
Ki 19 tane ben koydum.
Gerek yok ki oğlum o kadar. Sen mi aldın? Ha. Ha.
Yarış yaptım.
Şimdi nasıl yapılıyordu bu? Ha bunları bir daha ısıtacağım. Bak. Doruk bak, normal taş bir daha ısıtılabiliyor.
Evet biliyorum. Aa, çıkış yolumuzu da yaptın. Aferin sana.
Bakayım. Evet aferin bana. Lan. Doruk. Ya Doruk hadi ver.
Neyi?
Düzgün taşları.
Doruk alıyorsun biliyorum.
Bak.
Doruk!
Kanıtla. Bak bende şu var.
Lan 4 tane vardı. 4 tane vardı, bende bir tane var oğlum. Yalan söyle. Heh. Aferin. Ay pardon. Pardon. Saygılar, saygılar.
Elime bak be.
Tamam abi. Sana geldi bu arada.
Kaç canım var? Kaç canım var?
1.
Emin misin?
Tamam. 3. 3 kalp. Aa! Tamam. Aa!
Ay gerçekten varmış, pardon. Neyse aldım eşyalarını. Atacağım sana.
Lan! Doruk.
Tamam gel atacağım.
Doruk.
Ha. Ha.
Ben adada doğdum.
<laughs> Ne yapacaksın?
Arkadaşlar ben hemen <laughs> Doruk'un yanına gelip videoyu başlatacağım. Doruk videoda beni öldürür.